Gençler, kimyasal tepkimelerde hesaplamalar dediğimiz kısma geldik. Ee, bol bol işlem yapacağız. Birazcık korkulan bir konu, karışık gelen bir konu. Fakat hiç de öyle değil. Mol kavramını yine söylüyorum, çok iyi kavradığımız zaman bizim işimiz gücümüz zaten mol. Moller üzerinden tepkimelerin hesaplamalarını e, ayrı ayrı konu başlıkları adı altında çözmeye çalışacağız. Bunlardan birincisi hemen geldi. Denklemli miktar geçiş soruları. Şimdi gençler tabii ki de e, bu konu başlığına göre e, ezbere gitmeyeceğiz. Şimdi denklemli miktar geçiş soruları derken bakın şuradaki miktara bakacağım. Miktar, madde miktarı benim için neydi zaten? Molü ifade ediyordu. Yani denklemde moller üzerinden geçiş yap demek istiyor. Yani bir denklemin var. Orada bir ilgili molü bul ve istenilen tarafa doğru geç. Peki bunu nasıl yapacağız? Bunu gençler bu konu başlığı altında katsayılardan yapacağız. Peki nasıl olacak bu katsayılar? Örneğin gençler ben diyeyim ki mesela karşımda şu şekilde olan denkleşmiş bir kimyasal tepkime var. Şimdi ben bu tepkimede şöyle bir ifade kullansam, onu kırmızıyla ifade edeceğim. Bakın N ikinin mol sayısı bir mol olursa diyeceğim. Hemen diğer kalemi alayım. Bakın N iki bir mol ise burada N ikinin katsayısı nedir? bir. Ne demiştik biraz önce? Denklemli miktar geçişte katsayılara bakacağız. Onu da şuraya yazayım. Katsayı. Önemli. Katsayılar üzerinden geçiş yapacağım. Yani bakın şimdi bire bir mol ise üçe ne olur gençler? üç mol. ikiye ne olur? iki mol. İşte bu kadar. Eğer ki devam ediyorum. Ee, benim tepkimemde hepsi şuradaki fiziksel halleri gaz ise o zaman hacimleri mol olarak düşünebilirim. Yine mol geçişi nasıl yaptım? Bu sefer hacim geçişi yapacağım. Bakın diyelim ki N iki benim için V hacim olsun. Şimdi bu V hacim oluyorsa bakın bire ne dedim? V hacimse üçe ne olacak gençler? üç V olacak. ikiye ne olacak? iki V hacim olmuş olacak. Bakın nasıl geçişlerimi yapıyorum. Şimdi mesela madde miktarı, yani miktar üzerinden geçiş varsa, şimdi ben bunun bir molünde kaç tane atomu var gençler? Bakın iki tane atomu var burada. Desem ki ben buna iki tane atom içerisinde var. Bunun gençler iki tane burada var ama şurada üç tane H iki oluştuğu için toplamda altı tane atom içeriyor bu.
Buraya geldim. Bakın burada üç tane hidrojen, bir tane azot etti dört. Bir de iki ile ne yapıyorduk? Şöyle çarpıyorduk. Ya da toplamını çarpın dört kere iki sekiz. sekiz tane atom olarak geçişimi yine mol üzerinden gerçekleştirdim. Peki molekül olarak bakarsam biliyorsunuz ki bunlar molekül halinde şu anda. N iki molekülüne ben desem ki bir molekül, o zaman bire bir molekülse üçe ne olacak? üç molekül. üç molekül var burada. Burada ise gençler iki molekül olmuş olacak. Peki son olarak bir de ben bunların kütlesine bakayım. Kütlesi için bana şurada biliyorsunuz ki parantez içinde verildiyse neydi? Bunlar M A değeri, bağıl atom kütlelerini vermiş oluyordu. M A'sı varsa gençler hemen molden N eşittir M bölü M A formülünü ne yapacaktım? Kullanacaktım. Şimdi ben bunu bir mol olarak alırsam N ikinin içerisinde ne var gençler? iki tane. Yani N ikinin e, M A'sını hesaplarken M A N iki dediğim zaman iki çarpı on dörtten yirmi sekiz geliyordu M A değeri. E şimdi gramına geçiş yapacağım. N eşittir M bölü M A ise bir molü için M bölü M A'sını kaç buldum? yirmi sekiz. Buradan kaç gelir? yirmi sekiz gram gelir. Görmüş olduğunuz gibi. Aynı şekilde şuradaki H ikiyi yapalım bakalım. Şimdi H ikiye baktığım zaman H ikiyi kaç mol alacağım? üç mol alacağım. Çünkü bire bir ise üçe üç moldü. N eşittir M bölü M A'da. Mol sayısını üç aldım. Kütlesini bulacağım. Peki M A'sı H ikinin nedir? iki tane olduğu için iki çarpı bakın H bir'di. iki. Gelip buraya iki yazarsam M buradan kaç çıkar? üç kere ikiden altı gram. N H üçün ben şimdi gramını bulayım. N eşittir M bölü M A dediğimde kaç moldü? iki moldü. iki eşittir M bölü M A'sı şimdi N H üçün şurada hemen hesaplayalım. Bakın bir çarpı on dört bir tane azotum var. üç tane de hidrojenim artı üç çarpı birden on dört üç daha on yedi. Demek ki M A'sı on yedi. O zaman M kaç gelir? iki ile on yediyi çarptım. otuz dört gram gelmiş olur. Şimdi böyle geçişlere bakın nasıl yorum yapacağım ben. Dikkatlice dinleyin. Şimdi baktığım zaman gençler şu okun sol tarafı girenler, sağ tarafı ürünlerde. Baktığım zaman girenlerde üç bir daha dört molüm var. iki mol ürünlerde var. O zaman şimdi toplam mol sayısı korunmuş mu? Toplam mol sayısı burada korunmadı.
Geldim hacime. Burada bir hacim, üç hacim daha dört hacim. Burada iki hacim. Toplam bunların hepsi gaz olduğu için ne demiştik? Gazlarda hacim hesaplaması, hacim geçişi yapılabilir. Toplam hacim burada dört, burada iki. Korunmuş mu? Eşitlik var mı? Yok. Demek ki toplam gaz hacmi de korunmadı. Geldim atom sayılarına. Burada topladığım zaman iki, altı, sekiz tane atomum var. Bakın ürünlerde de sekiz tane. Demek ki toplam atom sayısı korunmuş. Molekül olarak baktığım zaman üç, bir daha dört molekül. Burada ise iki molekül. Toplam molekül sayısı korunmamış. Şimdi en son grama geçeceğim. Bakın burada yirmi sekiz ile altı bulduk. Toplamı kaçtır? otuz dört. Burada ürünlerde de kaçmış? otuz dört. Demek ki toplam kütlede ne oluyormuş? Korunmuş oluyormuş. Buna dikkat edeceğiz. Özellikle şuradaki hacme aman ha diyeyim. Çünkü hacim dediği zaman şuradaki gaz olanlar olması gerekiyor hacim geçişi yapabilmek için. Bakın bir tane ona benzer bir örneğim var. Hemen geldi. Şimdi aynı mantığını burada da uygulayalım. Eğer ki ben şunu bir mol olarak alırsam katsayısı bir. bire bir ise burada katsayısı beş ise beşe beş mol gelecek. Peki bu ne olacak gençler? üç mol olacak. Şimdi baktığım zaman e, girenlerde toplam kaç? altı mol etti. Üründe üç mol. Toplam mol sayısı ne oldu? Korunmadı. Devam ediyorum. E, şimdi ne demiştik? Hacim için gençler. Hacime bakacaktım. Ancak hacime bakabilmek için kuralım neydi? Gaz olması gerekiyordu. Bakın burada gaz, gaz, gaz. Fakat şu sıvı. Buraya ne yapacağız? Dikkat. Bunu çünkü dikkate alamam gençler. Çünkü gaz e, olmadığı için hacim geçişi yapamam. Yani ben şuna desem ki V hacim, bu ne olacak? beş V hacim. Bu ne olacak? üç V hacim. Gelip buna dört V hacim şeklinde yazamayız. Çünkü bu bir sıvıdır gençler. Dolayısıyla H iki O da kullanılmaz. Peki denklemlerdeki şuraya dikkat, bir tane not. Şimdi ben ne dedim? Deminki gibi de bunları çoğaltabiliriz. Toplam kütlesine bakabilirim. Kaç tane atom içerdiğine bakabilirim. Ancak burada bilmenizi istediğim bir durum var gençler. Çok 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 önemli. Şimdi ben ne yapıyorum? Miktar geçişi derken mol üzerinden gidiyorum. Gazlar varsa da hacim üzerinden gidiyorum. Sakın ola ki e, denklemdeki şu kat sayılardan yola çıkarak kütle geçişi yapmayın. Yani ben buna desem ki bu m gramsa bu beş m gram olur. Bu üç m gram olur. Bu katsayısı dört olduğu için dört m gram olur dediğiniz an siz bütün soruları ne yaparsınız? Yanlış çözmüş olursunuz. Kütle geçişi kesinlikle olmaz. Ancak toplam kütle ne yapar? Korunabilir. Lütfen buna dikkat edelim.
Şimdi bunların soru tarzına bakacağız gençler. Şimdi sorusuna baktığımızda ne dedik? Molü bul, istenilene geç. Çünkü miktar geçişini denklem üzerinden yapacağım. Bana ne gerekli? Mol gerekli. Fakat ilk kuralım her zaman ne olacak? Bana verilen şuradaki denklemlerin denk mi değil mi? Hani denkleştiriyorduk ya, o çok önemli. Denkleştirmem gerekecek. Şimdi hemen başlıyorum gençler. Bakın burada alüminyum bir tane var. Burada da bir tane. Şu üç ne yapıyorduk? Dağıtıyorduk hem hidrojen hem klora. Ee, üç tane klor. Burada da üç tane klor. üç tane hidrojen. üç bölü iki ile ikiyi çarparsak bunu aman şaşırmayalım. İkiler birbirini götürür. üç tane hidrojen kalır. Yani tepkimem neymiş? Denkmiş. Bunu bana bazen soru soru e, verebilir. Bazen de vermez. Biz ne yapacağız hep? Kontrol edeceğiz. Şimdi geliyorum soruya. Soru diyor ki bana beş virgül dört gram. Bakın verilen gram. Alüminyum metali ile yeterince H C L asidi ile gerçekleştirilen şu tepkime sonucu en fazla kaç tane H iki molekülü oluşur demiş. Ne demiştik kural? İlk olarak molü bul. Peki bu molü bulmam için gerekli olan veri hangisi? İşte alüminyum. Neden? Çünkü bu alüminyumu e, bana beş virgül dört gram vermiş. Soruda şunu eksik vermişler gençler. Hemen şuraya yazayım. Alüminyum bu arada e, atom ağırlığı ya da e, M A değeri yirmi yedidir, unutmayalım. Burada da M A değerini kullanacağım. O zaman N eşittir M bölü M A dediğim an ben ne yapabilirim? Molü bulurum. Peki kimin molünü buluyorum? Alüminyumun. N alüminyum eşittir. Kütlesi kaçmış? beş virgül dört. M A'sı kaçmış? yirmi yedi. beş virgül dördü yirmi yediye bölersek sıfır virgül iki mol çıkar. Peki bu sıfır virgül iki mol kimin artık? Buradaki alüminyumun mol sayısı. Şimdi ne demiştik? Molü bul, istenilene geç. Molü buldum. Şimdi ne yapacağım? İstenilene geçeceğim gençler. İstenilen kim? H iki. Şimdi bakıyorum bunun katsayısı kaç? bir. H ikinin katsayısı kaç? üç bölü iki. bire sıfır iki ise bakın bire sıfır iki ise üç bölü ikiye kaçtır dediğim zaman içler dışlar çarpımı yaparsanız şu iki ile sıfır iki birbirini sadeleştirir. sıfır virgül üçü bulursunuz. Demek ki H ikim kaçmış? sıfır virgül üç molmuş. Peki bana ne diyor? Tane. Tane yapınca gençler ne yapıyorduk? Bulmuş olduğumuz molün yanına hemen gelip Avogadro sayısını çarptığım zaman taneye ulaşıyordum. O zaman doğru yanıtım sıfır virgül üç N A tane H iki olacak deyip Denizli'yi işaretleyeceğim. Molü bul, istenilene geç, unutma. Hemen devam ettim başka bir örnek soruyla. beş litre C dört H altı gazının yeteri kadar oksijen gazı ile şu tepkimesi verilmiş. Bu tepkimede En fazla kaçar litre C O iki H iki O gazları elde edilir demiş. Gençler bakın litre verilmiş yani V. Ben V geçişi yapabiliyordum fakat neye dikkat edecektim? Hepsi gaz ise verilenler zaten gaz. Demek ki katsayılardan ben hacim geçişi yapabilirim. Şimdi ne yapacağım? Şimdi geleceğim. Yapmam gereken şey neydi? Tepkime denk mi değil mi? Bir kontrol edelim. dört karbon, dört karbon, altı hidrojen, üç kere ikiden altı hidrojen, on bir ile şu ikiler birbirini götürür. on bir bölü iki ile ikiyi çarparsam on bir oksijen. Bakın sekiz oksijen buradan üç daha on bir oksijen. Tepkimem denkmiş gençler. Şimdi ne yapıyorum? C dört H altı gazı kaçmış? beş litre. Peki bunun katsayısı kaç? bir. Diyorum ki bire beş litre ise bana istenilen ne? Mo-, molü, e, pardon hacmi mol gibi düşünüyorduk hepsi gazsa. Bakın bire beş ise istenilen C O iki bir de H iki O. dörde kaçtır gençler? yirmi litredir. üçe kaçtır? on beş litre. İşte bu kadar. Bulduk. Hemen istenileni, e, pardon verileni bul. Mol ya da hacim. Sonra istenilene ne yapacağız? Geçiş yapmış olacağız. Bakın bir soru daha geldi. Kapalı bir kabım var. Bir miktar N iki gazı şu tepkimeye göre on dokuz virgül iki gram O iki gazı ile artansız tepkime veriyormuş. Buna göre yanan N iki gazı normal koşullarda kaç litreymiş diye soruyor gençler. Şimdi bana, e, verilen oksijenin gramı. Şurada da oksijenin M A değeri var. Ne yapıyorduk? Molü bul. Hemen bulalım. Diyeceğim ki oksijenin molü M bölü M A'dan. M'i kaçmış? on dokuz virgül iki. M A'sı unutma, şurada iki tane oksijen varsa on altıyı iki ile çarptım. otuz ikiymiş gençler. on dokuz virgül iki bölü otuz iki sıfır virgül altı mol eder. Şimdi ben ne yapmış oldum? Şu tepkime denk olduğuna göre O ikiyi sıfır altı buldum. ikiye sıfır altı ise istenilen ne? N iki. ikiye sıfır altı ise sıfır üç katlık bir artış var. bire kaçtır gençler? sıfır üçtür. Yani N ikinin molünü kaç bulmuş oldum? sıfır üç mol buldum. Şimdi bana diyor ki normal koşullarda kaç litre? Normal koşullarda bir mol neydi? Normal koşullarda yirmi iki virgül dört litreydi. sıfır virgül üç molüm kaç litredir diye çarptığımız zaman buradan gençler altı virgül yetmiş ikiye ne yapacağız? Ulaşmış olacağız. Ve son soru, son örneğimiz geliyor. Molü bulacağız, istenilene geçeceğiz. bir virgül iki mol. Bakın bana direkt molü vermiş. Neyin? H C L'nin. H C L'nin altına hemen bir virgül iki yazdım. Aynı miktarda A L iki O üç ile şu tepkimeyi vermiş ve artansızmış. Buna göre tepkimeye ait şu grafiklerden hangileri doğrudur? Şurada da M A değerleri verilmiş.
Şimdi gençler molü verdiğine göre direkt şunların ben hepsinin molünü bulabilirim. altıya bir virgül iki mol ise sıfır virgül iki katlık artış var. O zaman bire kaç gelir gençler? altıya bir virgül iki ise e, bire kaç gelmiş olur? altıya böleceğim, sıfır virgül iki gelmiş olur. Evet. Peki bire sıfır virgül iki geldiyse üçe kaç gelir? sıfır virgül üç mol gelir. ikiye kaç gelir? E, sıfır virgül iki mol gelir. Bir daha bir hesap edelim. Sanki bir hata oldu burada. altıya e, bir virgül iki ise gençler bire sıfır virgül iki gelir. ikiye pardon şurada olmuş hata. ikiye sıfır virgül dört gelir. üçe gençler kaç gelir? sıfır virgül altı gelir. Hı, şimdi oldu. bire sıfır virgül iki ise ikiye sıfır virgül dört, bire sıfır virgül iki ise üçe sıfır virgül altı olmuş oldu. Bakın H C L'nin bir virgül ikisinden hepsini bulmuş oldum. Buna göre hemen grafiklerime bakıyorum. Verilen grafikte toplam kütle diyor. Bakın hiçbir zaman değişmezdi. Hatırlıyor musunuz? Bulmuştuk bir en başta. Toplam kütle zaten ne oluyordu gençler? Korunuyordu. Sarıyla yazdım belki gözükmüyor ama korunur. Dolayısıyla hep sabit olacak. Bu grafiğim doğru. A L iki O üçün mol sayısı kaç bulmuştum? sıfır virgül iki buldum. E, artansız olacağına göre yani şu girenler ne olacak? Tamamıyla harcanacak. Dolayısıyla harcandı, harcandı, harcandı. En sonunda yok oldu. Bu da doğru oldu. Tepkimede oluşan H iki O'nun kütlesinin grafiği var. H iki O şu. Kaç mol buldum ben bunu? sıfır virgül altı mol buldum. N eşittir M bölü M A'da. Molünü sıfır virgül altı buldum. N'yi? Kütlesini zaten bana şurada soruyor. Karşılaştıracağım. M dedim bölü H iki O'nun M A'sı. M A'sı H iki O'nun kaçtır gençler? iki tane hidrojen, bir tane oksijenden on sekiz gelir. Bakın e, M buradan sıfır virgül altı ile on sekizi çarparsak on virgül sekiz gram gelir. Başlangıçta zaten H iki O yoktur. Bunlar harcansın ki ürünler meydana gelsin. Dolayısıyla başlangıçta yok. Ne yaptı? Geldi geldi. on virgül sekiz oluşana kadar orada da kalmış oldu. Ben de on virgül sekizi bulmuştum. Böylelikle ne diyeceğim? Bu grafiğim de doğrudur. Yani sonuç olarak bütün grafiklerim doğrudur şeklinde yorumumu yapmış olacağım. Ve bir sonraki videoda diğer e, hesaplama e, konusunu birlikte yapmış olacağız gençler. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.